Merhaba arkadaşlar. Bugün dişimi çektim. Bakın. Artık süt dişim gidiyor. Ana dişim geliyor. Artık büyüdüm. Erkek oldum. Bakın dişime. Size şöyle yaklaştırayım. İşte diş ortada çıktı artık. Artık yeni dişler geliyor. Artık süt dişler gitti. Yeni dişler geliyor. Ana dişler geliyor. İşte dişim de çıktı. Burada apsam çıktı. Tam uyuyacak nasıl tık diye çıktı. Bakın. Arkadaşlar, dişinizi nasıl fırçalayın günde? Dişiniz dökülmesin. İşte arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Asla bana bir link gelsin. Bay bay.